Herkese merhaba. Ben Doktor Hüseyin. Bugün sizlerle akut koroner sendrom konuşacağız. Akut koroner sendroma giriş. Anstabil anjina, akut ST segment değişikliği olmayan miyokard infarktüsü, akut ST segment yükselmeli miyokard infarktüsü olarak 3 sunum şeklinde karşımıza çıkar. Akut koroner sendrom yönetiminde ilk basamak olguyu tanımaktır. AKS şüpheli hastaların acil servise göğüs ağrısı ile gelişlerinde MI tanısı EKG ve serum kardiyak enzimlerinin yükselişiyle doğrulanabilir. Anstabil anjina tanısı koyulurken çoğunlukla anamnez esas alınır. Anstabil anjina veya akut non-ST MI teşhisi yapıldıktan sonra hastanın akut yönetimi birkaç hedeflere ulaşmamızda eş zamanlı başarı içerir. Bunlar nelerdir bu başarılar? İskemik ağrının rahatlatılması, hastanın hemodinamik durumu ve anormalliklerinin düzeltilmesi, hipertansiyon ve taşikardi, her ikisi de belirgin olarak miyokardiyal oksijen tüketimini artıracaktır. Beta blokör ve intravenöz nitrogliserin ile tedavi edilebilir. Risk değerlendirmesi yapılır. TIMI, GRACE, PRECEDE gibi risk skorları kullanılır. Yönetim stratejisi seçimi, erken PCI stratejisine karşı konservatif medikal tedavi hangisini seçmeliyiz? Antitrombotik tedavinin başlatılması, beta blokör tedavisi, tekrarlayan iskemi ve yaşamı tehdit eden ventriküler aritmileri önlemek için kullanılır. Uzun dönem medikal terapi, antiplatelet tedavi, statinler, ACE inhibitörleri gibi. Tanımlar. Hastalar arasında bir akut koroner sendrom öngörmek için anjinanın 3 sunum şekli vardır. Rest anjina genellikle süresi 20 dakikadan fazla olan, fiziksel aktiviteyi belirgin olarak sınırlayan yeni başlangıçlı anjina, süresi uzun olan, daha sık görülen ya da önceki anjinaya göre daha az eforla ortaya çıkan anjinadır. İskemik tipte istirahatte 20 dakika süren göğüs ağrısı varsa, EKG ST segment elevasyonu varsa, 1 milimetreden fazla ise iki komşu derivasyonda buna ST elevasyonlu MI deriz. ST segment elevasyonu yoksa, troponin yükselmiş ise, yüksek riskli anstabil anjina, troponinler yapılamıyorsa, CKMB pozitif ise tanıya desteklemektedir CKMB'de. Troponin gibi yorumlanır. Buna da non-ST elevasyonlu MI denir. Troponin yükselmesi yoksa 4-6 saatten beri troponin takibi yapılmış hala yükselmiyorsa ama ağrısı tipikse buna da anstabil anjina deriz.
Akut koroner sendrom düşünülen, EKG değişikliği olan ya da olmayan, troponin yüksekliği olmayan, iskemi semptomları olan hastalarda anstabil anjina mevcudiyeti düşünülür. Non-ST MI'de ise anstabil anjina ile aynı manifestolar ile gelen, ayrıca troponin yüksekliği olan hastalarda düşünülür. MI 2007'de 5 ana tipte sınıflandırılıyor. Birinci tipi spontane olan MI, plak erozyonu ya da rüptürüne bağlı, çatlamasına veya diseksiyona bağlı primer koroner olay. Tip 2 MI'da iskemiye sekonder olandır. Artan oksijen talebi veya azalmış kaynak. Örneğin koroner arter spazmında, anemide, aritmide, hipertansiyon veya hipotansiyon gibi durumlarda sekonder MI gözlenebilir. Tip 3 MI ise ani beklenmeyen kardiyak ölümleri, kardiyak arreste dahil denir. Tip 4 MI koroner anjiyoplasti veya stent ile ilişkili olandır. Tip 4A perkütan koroner girişim PCI ile ilişkili MI. Tip 4B anjiyografi veya otopsi sırasında görülen stent trombozu ile ilişkili MI'dir. Tip 5 MI ise CABG yani koroner arteriyo bypassography ile ilişkili MI'dir. Aterojenik olmayan sebepler nelerdir? Arteritlerde sifiliz, Takayasu hastalığı, poliarteritis nodosa, Kawasaki sendromu, sistemik lupus eritematozus, ankilozan spondilit, travmalarda laserasyon, iatrojenik radyoterapiye bağlı, konjenital anomalilerde, diğer lümen daralmalarında, Prinzmetal angina, nitrogliserinin bırakılmasına bağlı spazm, aort diseksiyonunda, koroner diseksiyonda, metabolik hastalıklara bağlı koroner mural kalınlaşma veya intimal proliferatif hastalıklarda, yani mukopolisakkaridozlar gibi Hurler hastalığı, homosisteinüri, Fabry hastalığı, amiloidoz, juvenil intimal skleroz, postpartum veya oral kontraseptiflere bağlı intimal hiperplaziler, pseudoxanthoma elasticum gibi hastalıklar, emboliler, hematolojik rahatsızlıklar, miyokardiyal sunum tüketim dengesizliklerinde aort darlığı, aort yetersizliği, karbonmonoksit intoksikasyonu, tirotoksikozlar, uzamış hipotansiyon, Takotsubo kardiyomiyopatisi gibi veya kokain kullanımı, miyokardiyal kontüzyon ve son zamanlarda bonsai kullanımı da buna eklendi. Öncelikle medikal tedavi nedir? MONA olarak klasik kodlamamız var. Morfin, oksijen, nitratlar, aspirin diye ilerleyen. Oksijen konusunda 665 katılımcı ile yapılan 6 küçük çalışmanın 2015 meta analizinde MI veya şiddetli anjinada hiperbarik oksijen tedavisinin potansiyel yararı değerlendirildi. Ölüm riskinde bir azalma bulunurken çalışmaların metodolojik sınırlamaları tedaviyi güvenli bir şekilde kullanmamızı engelliyor. Buna ek olarak hiperbarik oksijen kullanımında önemli kanıt olsa bile çoğu klinik durumlarda kullanışsız olacaktır.
Ek olarak nitratlardan hipotansiyonda ya da ciddi hemodinamik dekompanzasyona sebep olacak sağ ventrikül MI'ında ya da ciddi aort darlığında kaçınılmalıdır. Son 24 saat içinde sildenafil, son 48 saat içinde tadalafil kullanımı hastalarda kontraindikedir. Nitrat kullanmamalıyız. Ticagrelor ile tedavi edilen randomize 70 akut MI hastasında intravenöz morfin veya plasebo etkisi araştırıldı. Morfin, ticagrelor'un plazma konsantrasyonunu düşürdüğü ve antiplatelet etkisini bozduğu gözlendi. 600 mg klopidogrel yükleme dozu ve 5 mg intravenöz morfin veya plasebo almış 24 sağlıklı denek üzerinde yapılan bir çalışmada morfin önemli ölçüde klopidogrel rezorpsiyonunu geciktirdiği ve %52'sinin aktif metabolitin eğri seviyelerinin altında kaldığı gösterilmiş. 2014 American College of Cardiology, American Heart Association Guideline 24 saat içinde kontraindikasyon yoksa tüm akut koroner sendrom hastalarında beta blokör tedavisi başlanmasını öneriyor. Statin tedavisinin tanı anındaki başlatılmasını destekleyen bazı veriler hastaneden taburculuk öncesi başlamasını önerir. Pro IT TIMI 22 ve Miracle çalışmalarında atorvastatin 80 mg gün başlanması tavsiye ediliyor. Antitrombotik tedavi, antiplatelet ve antikoagülan tedavisi olarak ikiye ayrılır. Doz önemi: antitrombotik antiplatelet ajanların aşırı doz kullanımı yaygındır ve kanama risk artışı ile ilişkilidir. Bu sorun ayrıca ele alınmaktadır. AKS olan bütün hastalarda mutlak kontraindikasyon olmaması durumunda aspirin ve bir trombosit P2Y12 reseptör blokörü ile antiplatelet tedavi uygulanmalıdır. Potasyum ve magnezyum. Akut MI'de elektrolit replasmanının faydalarını belgeleyen herhangi bir klinik çalışma bulunmamaktadır. Serum potasyum konsantrasyonu 4 miliekvivalan litre üzerinde ve serum magnezyum konsantrasyonu 2 miliekvivalan litre üzerinde tutulması önerilir. Nonsteroid antiinflamatuar ilaçlar. Aspirin hariç nonsteroid antiinflamatuar ilaçlar kardiyovasküler olay riskini artırması nedeniyle kullanımı kesilmelidir, kontraindikedir. İntravenöz glikoz insülin potasyum kullanımı şüpheli veya tanı almış akut miyokard infarktüsü geçiren hastalarda sonuçları iyileştirmek için intravenöz GIK kullanımı tavsiye edilmiyor. Akut MI komplikasyonları nelerdir? Kardiyojenik şok, ventriküler septal rüptür, serbest duvar rüptürü, sol ventrikül anevrizması, tromboemboli, aritmiler, sağ ventrikül enfarktüs, perikardit, kalp yetmezliği ve mitral yetmezlik.
Aritmiyi önleme ve aritmi yönetimi. Akut non-ST MI sırasında akut faz sonrası atriyal ve ventrikül aritmiler görülebilir. Atriyal fibrilasyon veya flutter nedeniyle semptomatik hipoperfüzyona neden olabilir ve yaşamı tehdit eden ventriküler taşikardi veya ventriküler fibrilasyon görülebilir. VT-VF'yi önlemek için akut MI hastasında profilaktik intravenöz ya da intramusküler lidokain tavsiye edilmez. Tavsiye edilen profilaktik önlemler beta blokör ve hipokalemi, hipomagnezemi erken replase tedavisini içerir. Hipokalemide 4 miliekvivalent litre, hipomagnezemide 2 miliekvivalent litrenin üzerinde olması öneriliyor. Akut MI'de ventriküler aritmi tedavisi ayrı ele alınmaktadır. Erken risk değerlendirmesi şu şekilde. Hastanın hikayesi, iskemik semptomların son 48 saatte artan temposu varsa yüksek risk, bilinen aterosklerotik hastalık ve aspirin kullanımı varsa orta risk, özelliği yoksa düşük risk. Ağrının karakterinde 20 dakikadan fazla sürmüş ve hala devam eden istirahat ağrısı yüksek risk. 20 dakikadan fazla sürmüş ancak düzelmiş istirahat ağrısı ile beraber orta veya yüksek koroner arter hastalığı ihtimali olması, istirahat veya dil altı nitrat ile düzelmesi, nokturnal anjinanın olması, orta veya yüksek KAH ihtimali ile birlikte son 2 hafta içinde başlamış, 20 dakikayı geçen istirahat ağrısı olmamış, yeni veya progresif GCCS Class 3 veya 4 anjina olması. Kronik efor anjinasının sıklığı, ciddiyeti ve süresinin artması, eşik değerinin düşmesi düşük riski gösterir. 2 hafta ile 2 ay arasında bir sürede yeni başlamış efor anjinası düşük riski gösterir. İskemiden kaynaklanan pulmoner ödem, yeni ya da kötüleşen mitral yetmezlik, oskültasyonda S3 duyulması, yeni ya da kötüleşen yaş raller, hipotansiyon, bradikardi, taşikardi ve yaşın 75'in üstünde olması yüksek risktir. Sadece yaşın 70'in üstünde olması orta risktir. İstirahatteki anjina ile beraber ST değişiklikleri 0.05 milivolttan yüksek ise, dal bloğu varsa, yeni veya muhtemel yeni sürekli VT varsa çok yüksek risk. T negatifliği 0.2 milivolttan yüksekse, patolojik Q'su varsa, istirahat EKG'sinde anterior, inferior, lateralde 0.1 milivolttan daha az ST depresyonu varsa buna orta risk denir. Ağrı sırasında normal ya da değişmeyen EKG varsa buna düşük risk denir. Troponin markerlarında 0,1 nanogram mililitreden yüksekse yüksek risk, hafif yükselmiş 0.01 ve 0.1 arasındaysa orta risk. Tabi bu üst sınırı 0.04 olan troponin skalasından bahsediyoruz.
TIVI risk skorlaması nasıldır? Yaşı 65 üstünde ise, koroner risk faktörü 3 puanın üstünde ise bunlarda neler vardır? Hipertansiyon, diyabet, dislipidemi, sigara ya da erken MI, pozitif aile öyküsü, bunların her biri birer puan. Son 7 gün içinde ASA kullanımı varsa, koroner arterde %50'den kritik lezyon varsa, son 24 saat içinde birden çok istirahat ağrısı olduysa, ST segmentinde 0.5 milimden büyük değişim olduysa, kardiyak hasar belirteçlerinde artış varsa, bunların hepsi birer puan. 0,2 puan düşük riskli, 3-4 puan orta riskli, 5-7 puan yüksek risklidir. Akut koroner sendromdan şüphelenilen hastanın değerlendirmesi ne şekildedir? Eğer hastanın kardiyak bir tanısı varsa tedavisi alternatif tedaviler düşünülür. Kronik stabil anjinası varsa ACC ve AHA'nın guideline'larına göre kronik stabil anjinası tedavi edilir. Non-diagnostik EKG normal öncelikli serum kardiyak markerları varsa 12 saat izlenir ve semptomlarına bakılır. Kesin akut koroner sendromsa, ST elevasyonu varsa reperfüzyon tedavisi için değerlendirilir. ST elevasyonu yoksa, serum troponinleri normalse 12 saat yine gözlenir. ST elevasyonu ve T dalga değişikliği varsa, devam eden ağrısı varsa, pozitif kardiyak biomarkerları varsa ve hemodinamik bozukluğu varsa akut iskemik tedavi yoluna gidilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Akut koroner sendrom sunumu bu kadardı. Atriyal fibrilasyondan korunma yöntemleri konusunda yakın zamanda anlatıp sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Herkese iyi günler diliyorum.